Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle iki kişilik oyunlarda V S açacağız yani. Yani en iyi kim olacak bakalım, onu test edeceğiz. İki kişilik yapıyoruz. Kardeşim seç hadi.
Tamam abi.
İlk önce kardeşim seçiyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sıra bende, şunu seçeyim. Hadi Mera.
Ya onu kapatayım da.
Tamam, sen seç.
Hı. Bunu.
Hadi seç kardeşim.
Hı.
Tamam. Şimdi ben şunu seçiyorum. Şimdi sıra kardeşimde. Sıra bende. Ee, bunu seçeyim.
Bunu.
Son olarak kardeşim seçti. Başlıyoruz. Kim kazanacak yorumlara yazın.
Ben basıyorum. Ya.
<laughs> Ne yapacağım? Aa, yanlış yere geldim. Ha. Ya kardeşim niye yanıma geldi? Aa, gittim. Kardeşim de hadi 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 yapamam. Tamam. Sıra bende. Gittim. Tamam. Burası kolay artık. Ben de. Aa. Hadi. Uy. Kardeşim. Yavaş yavaş gidiyorum yine. Aa, yanlış yaptım. Bakıyoruz. Hayır, girmedim. Kardeşim matematik hesaplıyor. İşte oldu. Giriyorum. Gireyim mi kardeşim? Girdim. İlk ben yedim. Sıradaki tura geçiyoruz.
Ne ya?
Ah.
Ya hadi hadi hadi. Kazandım. Hadi kazandım. Üçüncü tur daha zor. Aa, bunu kaç? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir. Şeydir. Hmm. elli, elli üç falan vardır ya. O kadar çok kişi bilmeden yaptım bunu. Niye gülüyorsun kardeşim? <laughs> En sevdiğim oyun. Eliyle yapıyor Miraç şu an. Dirseğiyle yapıyor. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Hayır hayır burada olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Kardeşim korkuyor. <laughs> Round beş. Kız oyunu kız oyunu seçmiş ya. Ne? Sarı mıydı? Sarıydı. Sarı. Saçı yeşil. Bilmem buna pembe. Küçük de ağzı. Böyle. Aa, ben daha yaklaşmışım. Aa. Saçı yeşil değil miydi ya? <laughs> Kız oyununda yenildim. Bu normal. Kardeşim puanını da alıyor. Ya bunu kim seçti? Ben seçtim.
Ben yerim bunu.
Hayır. Oh. Hehehe. Nerede çıktı? Yes. Oha. Aa. Ya. What? Hell no. Hell no. Ah be benim dediğim.
Bunu açmadım.
Çıkmadı. Değil mi? Çıkmadı. Çıkmadı ki. Aa. Aa, aa.
Bu, bu değil miydi? At. Ya.
Oh.
Yanlış. Aşağıda. Yes. Ha. Bu, bu, bu da. Oh yeah. İlk defa yendim bu oyunda. Yani Meyra iyi oynuyor da ilk defa yendim. Son round.
Şu. Ne yapıyorsun ya?
Yanlış topa diyor. Matematiğim kötüyse bu girer. Demek ki matematiğim iyiymiş. İ, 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 i. Mira'ya tam deli buldurmuşum. At. Kardeşim pro oynuyor. Hı, bu girmez. <laughs> Aa, tam benim şeyime geliyor. Buna değil buna. Hadi girer. Hadi be kardeşim. Bastır Mira. <laughs>
Kim? Kim diyor?
Şimdi arkadaşlar konsantre oluyorsunuz o yüzden. Ya köşeyi sıyırdı ama. Hı. Hı. Matematik. Girmez. Oo. Girdi. Hayır.
Evet.
<laughs> Tek vuruşta hepsini almam lazım ama. Nasıl? Bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha. Ya tam açacağı yere denk geldi ya. İnşallah tamam.
Attım. Hayır. Yes.
Ama
Yes. Yes. Ama benim yerime gelen yok ki. Bir bu var. Bu da girmez.
girmesin girmesin.
Girmedi. Al işte girmiyor ya. Ya kardeşime de hedef tahtası yapıyor. Aa, aa. Ama vuruş da almalıyım. Ya nasıl? Bir tur oynatmıyor muydu? <laughs> Nasıl?
Çarşı kay.
Tekrar oynayalım mı? Hı, bu olmaz. Tekrar turnuva yapalım. Aa, yanlış yere girdim. İlk önce ben seçiyorum bu sefer. Hop.
Oo.
Hayır ya. Yanlış yerde. Tamam, ben de bunu açarım. <laughs>
Sen bunu yapamaz mısın?
Yaparım.
Bunu?
Yapamam.
Bunu?
Ben bunu yapamam. Ama değil bunu.
Bunu.
Ben de. Aa, Mira var. Mira sen bunları seçtin değil mi? Dur. beş round yapalım mı? Ya bu değil, bu değil. Yanıma. iki kişilik beş, tamam. Bak şunları seçmiştik. Bu, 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 bu. Sıra bendeydi değil mi? O zaman bu. Hadi başlayalım. beş tur. Hadi. Let's go. Ben hareket etmeyeceğim. <laughs>
Hayır, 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 hayır.
Aa, kendime attım. <laughs> Kardeşim güldü. Ya bu sefer de bu kazanıyor.
Ben kazanıyorum.
Ya.
kırk yapsak olur. Tamam. Let's go. Ben kazandım. Kazandım da kazandım. Kazandım da kazandım. Kazandım. Bakalım. Muz. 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 Kiraz. Waffle. Muz.
Ama
Kiraz waffle. <laughs> Doğru yapacak mı?
bu nerede?
O mu?
Bu mu?
Doğru çıkarsa. Ha.
Ne mi?
Bu da ya. Bak bu da. <laughs>
Ya.
Aynı puanla gitmiyor o zaman. Neden? Ben önde gidiyorum. Neden öyle oldu? Ha. Ya ben bunu zor yapıyorum arkadaşlar. Al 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 al. Al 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 al. Gelsene.
Bekle.
Al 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 al. Al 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 al.
Bekle.
Hayır, öne geç. Öne geç. <laughs> Ya hayır hayır hayır. <laughs> Ben yeneceğim. Yeneceğim. Yen. Yes, yeneceğim. Yes. İlk defa sona ulaştım bu arada. Son son tur. Sevdim. Allah lazer. Ya sen onu alma. Lazer. Lazer alacak mı Meyra? Aldı aldı. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Ya.
Yusuf'a yendim onu. Yendim onu.
Hayır, dört puan.
Dayanmasın.
dört puan geldi. Tamam. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Ee, bay bay.